Gürcistan'dan Sabiha Gökçen Havalimanı'na gelen sosyal medya fenomeni Kıvanç Talu ve eşi Beril Talu polis ekiplerince yakalandı. Asayiş Şube Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Ponzi sistemiyle yakın çevrelerinin paralarını aldığı iddia edilen sosyal medya fenomeni Kıvanç Talu ve eşi Beril Talu ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Sosyal medyada Var Böyle Tipler hesabıyla tanınan Kıvanç Talu ve eşi Beril Talu'nun reklam kampanyası yapacakları bahanesiyle yakın çevrelerini yüz elli milyon lira dolandırdığı iddia edilmişti. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı şikayet üzerine çift hakkında soruşturma başlatmıştı. Komedyen ve oyuncu Kıvanç Talu'yla reklamcılık sektöründe tanınan eşi Beril Talu'nun yurt dışına kaçtıkları belirlenmişti. Şikayetler üzerine Asayiş Şube Müdürlüğü Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri harekete geçti. Gürcistan'da e, Sabiha Gökçen Havalimanı'na gelen Talu ve eşi polis ekiplerince yakalandı. Asayiş Şube Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan şüpheliler adliyeye sevk edildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.